Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber makyaj masamı düzenliyoruz. Ee, bir tane video çekmiştim gözüm kapalı makyaj yapıyorum diye. O yüzden birazcık dağıldı. Şimdi sizlerle beraber toplayacağız. Dağınıklığını size göstereceğim ilk olarak. Şöyle. Sünger ne işe yarıyor orada? Su kurşu yani. Ne işe yarıyor derseniz, bu anlık dağıtmak için. Aslında bu da anlığını dağıtmak için. İkisi de bu bana hediye geldi. Şimdi ilk olarak başlıyoruz. İlk olarak bu fırçaları köşeye bir yere koyuyoruz. Şöyle örtümüzü silkeme, silkelememiz lazım zaten. Orada biraz şey oldu. Şimdi ilk buraya boşaltayım. Sonra silkeleyeyim. Geleyim. Örtelim. Bu arada parfümüm kış kokusu. Yazın sıkmıyorum. Aslında bir tane daha parfümüm vardı benim. O nerede hiç bilmiyorum. Şöyle şuraya. Şu dökülebilir. Bunu masamıza koyalım. Oh. Allah yamuldunuz. Şimdi ilk olarak bunu silkeleyeceğiz. Yeni örtü de olabilir aslında. Ben bir bakıp yeni örtü var mı diye bakıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bulamadım. Şimdi bunu silkeleyeceğiz ve geri sereceğiz. Şimdi buradan camımızı açıp silkeleyelim. Şöyle koyayım. İlk camımı açayım. Benim, benim odama dökülmesin. Allah, sinek yapışmış. Çok tatlı. Şöyle silkeleyelim. Tamam, silkeledik. Açık dursun camımız ya. Gerçekten açık dursun. Şimdi böyle bir örtümüz var işte. Bunu oraya sereceğim. Kafamı çarpacağım. Çok akılsız bir yer ya. Silikon yapışmış. Silikon yapışmış arkadaşlar. Şu camı kapatayım, beni göremiyorsunuz. Silikonu da atalım dışarıya, ne yapayım. Çöp var ama oraya kadar gidemem. Şimdi çok güzel oldu. İlk olarak parfümümüzü kö köşeye koyuyoruz. Kış parfümü. Parfümü buraya koyuyoruz. Camımızı kapatalım. Biraz da ses geliyor. Şöyle üstten açalım.
Şimdi yüzümüzü temizlemek için suyumuz var. Onu da şöyle koyalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet, şimdi suyumuzu koyduk. Ee, bir şey daha vardı bunun yanında. Ha. Yüz temizleyici sabunumuz vardı. Ee, onu da kaldırdım. Dökülür çünkü iki dakikada o. Allah. Şöyle fırçalarımız var. Onları da koyalım. Benim şey bandajım nerede? Makyaj yaparken onu da koyalım. Çıkarmıştım videodan sonra. Neyse ama. Şimdi iki tane böyle bir aynamız var. Açayım. Gördüğünüz gibi. Yatağımı görüyorsunuz bu arada. Yatağımın rengi kırmızı. Bunu gerek yok aslında buna. Bu eski çünkü. Bunu çekmeceme koyalım. Toka çekmeceme. Azıcık şuraları kapatayım. Böyle aynamız var. Bunu da tam ortaya böyle açalım. Evet. Süngerimiz. Süngerimizi de buraya koyduk. Anlığımız. Hapşıracaktım. Hapşıracağım, hapşıramıyorum. Arkadaşlar bunun üstüne gloss yazıyor. Ama anlık. Bakın, ben çünkü bunu anlığa çevirdim. Burası pembe. Burası altın rengi gibi düşünün. Sonra bunu da böyle koyalım. Dik koymuyorum. Düşüyorlar hep çünkü. Ee, ne yapıyorduk? Ne anlatıyordum? Şimdi ne anlatıyordum ben ya? Neyse arkadaşlar boş verin. Ee, şimdi glosslarımı yerleştireceğiz. Ye Pamuk düştü. Yeni aldığım dün Bim'den almıştım. Gloss. Çok seviyorum ben bunu. Çok güzel boya bir de süreyim mi? Süreyim. <laughs> Çilek kokusu var. Oh. Çok güzel. Çok görünmüyor.
Kapatalım. Bu arada bu bitince bunu da almak yaparım belki. Sizlerle beraber yaparım hem de. Ama o malzemeler bitti. Neyse. Böyle bir glossumuz var küçük yıldızlı. Aslında bunlar birleşikti. Böyle glossumuz var. Bir de böyle var işte. Şimdi onları da fırçaların yanına koyalım. Bu arada arkadaşlar eski düzenini yapmıyorum. Azıcık daha yeni gibi duruyor çünkü. Ben hiç aslında böyle silkelemem örtümü. Bugün size, sizlerle beraber silkeledim işte. Bekleyin arkadaşlar. Kardeşimin yatağı da var. Bu arada burada Allah tablet düşer buradan. Şöyle yapalım. Arkadaşlar ben sizi koyup geliyorum. Ve geldim. Şimdi evet. Glossları fırçaların yanına koyuyorum. Ee, eski düzenini yapmıyorum. Eski düzeni aslında ben örtümü hiç silkelemem. Sizlerle beraber silkelemek istedi canım. Bu perde düzeltelim onu. Bu arada benim yırtılıyordu. Benim şeyim de var arkadaşlar. Şimdi şöyle kaldıralım. Tutturalım. Allah olmadı. Ee, oturmak için sandalyem de var. Ayakta yapamam yoksa. Getirdim galiba. Oldu. Hı. Yok olmadı olmadı. Bir daha deneyelim. Arkadaşlar ben onu yapıp geliyorum. Yaptım arkadaşlar. Şu ışığını düzeltelim bunun. Çoğaltalım azıcık, beni göremezsiniz çünkü. Tamam şu an iyi. Ee, şimdi şöyle parlatıcımız var. Aa, temizlikçiler dışarıda çalışıyor. Oh my god. Parlatıcımız var böyle. Onu da koyduk. Nereye gidiyorum ben? Size girdim oğlum. Bu arada bu eski tarağım çok eski tarağım. Onu da koyuyorum ama. Şöyle onu da fırçanın yanına koymadım. Her şeyi fırçanın yanına koyuyoruz çünkü. Şöyle bir kremimiz var. Yüz kremi, el kremi, vücut kremi. Her nereye sürerseniz olur. Ama ama bu sadece şeye sürülüyor.
Arkadaşlar bu arada videoyu durdurmuştum. Kardeşim bir şey söyledi, deli kardeşim. Ee, bu çilek hibiskus el kremi. Yani sadece elin, elinize sürebiliyorsunuz. Gerek olduğunda ama yüzünüze çok az sürebiliyorsunuz. Çünkü el kremleri aslında yağlı olur. Yağlı bir, bir kremse yüzünüze sürmeyin. Yara yapar bu arada. Benim öyle oluyor. O yüzden bu el kremi zaten üstünde de yazıyor. Gerek olduğunda ama çok minik yüzüme sürüyorum. Çok minik olduğunda da bir şey olmuyor. <laughs> Bitti galiba. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmişizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, ziline basmayı, yorumlara bir şeyler yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Öptüm.